Al gel kızım. Getir. Vurdum herhalde vallahi. Eğer dal değilse kuş. Getir. Getir kızım, getir. Aferin sana, getir. Getir kızım, getir. Getir kızım, getir. Oldu oldu. Gel. Aferin benim kızıma, aferin. Af. Aferin kızıma, aferin sana. Getir kızım sen. Sen var ya bugün var ya. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızım. Tamam kızım, tamam. Aferin sana. Aferin sana, aferin. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Aferin sana. Aferin kızım.